Evet, biz daha önce object yapımızı oluşturduk. Object yapımızı oluşturduktan sonra key value ilişkisini kullandık. Bunu kullandıktan sonra da içerisine bazı bilgileri ekledik. Peki ya objenin şeklini değiştirip ondan sonra içerisindeki bazı bilgileri tekrar almak istersem? Mesela e, bir objenin içerisinde username bilgisi var ve bu username bilgisini artık objenin içerisinden değil de direkt erişmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Aslında bunu yapmanın yöntemlerinden bir tanesi let username dedikten sonra username name dedikten sonra yapmam gereken şey eşittir kullandıktan sonra settings'in içerisinden object, daha doğrusu username diyerek kullanmak. Bu bizim kullanım yöntemlerimizden bir tanesi olabilir. Ve username'e bakalım. Username'e baktıktan sonra her şey yolunda mı? Lorem ipsum diye yazıyor. Ama burada destructuring, yani şeklini bozup yeni bir tane yapı oluşturma şeklinde kullanmadık. İstersek bu objenin içerisindeki bilgileri alıp ondan sonra direkt olarak kullanabiliriz. Nasıl yani? Bu örneğimizi yaptıktan sonra bunları açıklama satırına alayım. Ve let dedikten sonra süslü parantez kullanıyorum. Bu süslü parantezi kullanmamın sebebi ise bunun object olduğunu bildiğimden kaynaklanıyor. Yani settings diye bir yapım var. Süslü parantezlerde kullanıldıysa süslü parantezlerle yapmam lazım. Kural bu. Ve daha sonra içerisindeki bilgileri alıyorum. User name diyorum. Daha sonra password diyorum. Daha sonra neyimiz var? IsActive diye bir bilgimiz var. I P diye bir bilgimiz var ve server name diye bir bilgimiz var. Ve bunları aldıktan sonra da tek yapmam gereken şey settings olduğunu belirtmek. Bunu belirttikten sonra da buradaki bilgileri de ekranda görelim. Şu bilgileri şöyle alırsam kopyaladım. Yani console nokta log ve parantez açıp bunları kullanacak olursam aslında yaptığım şey şu: Object Destructuring yöntemiyle birlikte artık bunları değişken içerisine aldım. Yani bu yine objenin içerisinde duruyor. Hatta şöyle yapalım. console nokta log ve e, neydi? Settings miydi? Settings'e direkt bakalım. Settings'e baktığımız zaman settings'in içerisinde bu bilgiler duruyor ama tek tek artık ulaşabiliyorum bu bilgilere. Yani username bilgisini artık tek seferde kullanabilirim. Harika. Bu bilgiyi kullanabildim. Yani parçalama işlemiyle birlikte, destructuring işlemiyle birlikte şeklini bozup istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Peki bu username bilgisini ben user olarak almak istiyorum. As user dedim. Ama burada as kullanamadım. As kullanamamamın sebebi ise yani as diye yazmıyormuşuz. Nasıl yazacağız? Ee, as diye yazmak istediğimde, yani aslında bu şekilde olmasını istediğim zaman username bilgisinin içeride user diye kullanılmasını istiyorum. Yani username bilgisi bende vardı ve bu username bilgisini user olarak kullan ama password'de bir değişiklik yapma. I P'de değişiklik yapma ama burada da bir değişiklik yapmasını istiyorum. Server name, server I P diyeyim buna.
Server I P diyelim. Ve bunda server I P olduğunu bildiğim için artık I P diye bu bilgiyi alamıyorum. Çünkü let ile birlikte bu değişken ismini değiştirdim. Yani içerideki I P bilgisini sen server I P olarak al ama server name'e dokunma. Artık bu bilgi server I P olacak. Peki username bilgisi var mı elinde? Hayır. Yok. Hatta hata alalım. Dikkatli bakacak olursanız username bilgisi yok. Onun yerine neyimiz var elimizde? User bilgisi var. User bilgisini de bu şekilde alabilirim. Yani dikkatli bakacak olursanız arkadaşlar burada e, rename yaptık ve destructuring yaptık. Hatta diyelim, hadi end'i bulursam destructuring yaptık. Böylelikle tek seferde artık username bilgisine, bu arada şurada da username bilgisi yok. Onun yerine user bilgim var. Bunu da user olarak düzelttim. Her şey yolunda şu anda. Harika. Username bilgisini ve diğer bütün işlemleri yaptım. Objenin içerisindeki bilgileri tek seferde çıkartabildim. Peki ya bazı bilgileri çıkartıp bazı bilgileri de yeni bir settings bilgisini eklemek istersem nasıl olacak? O zaman da let dedim. Yine süslü parantezler içerisinde username dedim. Username. Password dedim. Bir de neyi alalım? IsActive alalım. IsActive aldıktan sonra kalanını da, kalanını da e, new settings diye bir yapının içerisine atmak istiyorum. Burada ise üç nokta koyduğum zaman artık kalanını da buraya at demiş oluyorum. Kalanını buraya at. Peki ne oldu şu anda? Tabii ki let ile birlikte bunları kullandığımız için e, bu bilgiler böyle olmayacak. Buna iki nokta üst üste koyarsam daha iyi olur. Username iki dedim. Ondan sonra yine bu bilgiyi al ama password iki olarak düzelt. Bu bilgiyi de al. Ondan sonra isActive çok iğrenç olacak ama yapılacak bir şey yok. Yani yukarıdaki yapıyı kullanıp da e, aşağıda da hata almayın diye. Şu anda ne yaptım? Hem rename ettim hem de bu bilgileri aldım ama geri kalan ne oldu? Geri kalan daha önce oluşturmadığımız, daha önce olmayan bir değişken ismi olduğu için new settings'e direkt olarak kullanabilirim. Şu anda baktığımız zaman new settings ne var? New settings sadece I P ve server name var. Neden sadece I P ve server name var? Server name var? Çünkü ben username ikiye bilgi aldım, password ikiye bilgi aldım. Yani üç bilgiyi şu anda kestim. İçerisinden üç bilgiyi kestim ve dışarı çıkarttım. Kalan iki bilgiyi de yeni bir array olarak yine de sen burada tut, yeni bir object olarak yine de sen burada tut diye bilgi verdim. Bu şekilde de gördüğünüz gibi artık new settings diye bakacak olursak new settings'in içerisinde bilgiler var. Hatta şöyle yapayım. Bunu alayım. Konsolun içerisinde yazdıralım. Console nokta log dedim ve parantezi açtıktan sonra burada sadece username, Username iki çünkü değişkenimizin ismi değişti. Password iki, is active iki e, ve virgülden sonra da burada da artık bu bilgimiz yok. New settings ve parantezi kapattım. Geri kalan bilgileri sildim. Şu anda da gördüğünüz gibi sağ tarafta verdiğim isimlerle oldu. Peki bu isimleri vermeseydim nasıl olurdu? E, yukarıdaki şeyi silmeniz lazım ilk önce. Daha doğrusu şuraya açıklama satırını alabiliriz. E, buraya açıklama satırını aldıktan sonra da ikinci bir örnek şöyle yapalım. Eğer e, değişken ismi diyeyim ve yine aynı şekilde destructuring'i kullanabilirdik. Yani şunu aldım ve başını da açıklama satırını alıyorum. Bu bilgiye ihtiyacım yok. Buna ihtiyacım yok. Yani password, pardon, username şu kısmına ihtiyacım yok. Bu kısmına ihtiyacım yok. Is active ve new settings. Bu şekilde olduğu zaman da şuna da tabii ki eşittir settings demem lazım. Ee, artık e, yukarıdaki let'i yazmak istemediniz. Mesela şunu yazmak istediniz. Username al, password'ı al e, ve geri kalanını da mesela yeni bir e, listenin içerisine, array'in içerisine at demek istediğiniz zaman bu array'in içerisindeki bilgiyi de atabiliyorsunuz. Bu muhteşem bir özellik arkadaşlar. Yani bir şekilde kesmiş gibi düşünebilirsiniz. Bir array'iniz vardı. Pardon, <laughs> object'iniz vardı. Bu object'in içerisinden bilgiyi istediğiniz gibi kestiniz. Belli kısımlarını aldınız. Kalan kısmında ise yeni bir aslında array'in içerisine koyabilirsiniz. Ah, niye ben array deyip duruyorsam object'in içerisine koyabilirsiniz. Çünkü birazdan array anlatacağım için ikide bir nedense array diye hata yapıyorum. Umarım e, siz e, düzgün bir şekilde söylersiniz. Peki Object Destructuring ile kopyalama işlemi nedir? Şöyle bir örnek yapalım. Mesela bu user bir settings bilgimiz vardı ve settings bilgisini de ben aslında kopyalamak istiyorum ve new settings diye yazmışız. Ee, settings iki diye yazdım ve bunu settings olarak düzelttim. Yani artık elimde settings iki diye bir bilgim var ve ben buradan devam etmek istiyorum. Nasıl devam etmek istiyorum? Settings ikinin içerisindeki e, ben username bilgisine, username bilgisine e, ne diyelim? Değişen bilgi diyelim. Değişen bilgi diye yazalım. Değişen bilgi diye yazdıktan sonra tekrar bu sefer user şey settings iki ve e, settings şu andaki orijinal settings'i de bir ekranda görelim. console nokta log settings ve settings iki. Yanına da açıklamasını yazayım. Yani buna böyle olsun. Aşağısı da iki olsun.
Tabii ki kapatalım. Kaydettik. Dikkatli bakalım. Settings'in içerisinde normalde ben ne bekliyorum? Lorem ipsum bekliyorum. Ama ne olmuş? Değişen bilgi diye yazmış. Oo. Değişen bilgi diye yazmış. Niye bunu yazdı? Ee, sebebi ise aslında kopyalama işlemi tam olarak gerçekleşmedi. Biz burada eşittirle birlikte yaptığımız zaman aslında bu e, object aynı şekilde duruyor ve kopyalama işlemi gerçekleştirmediğimiz için büyük bir tehlikeye attık kendimizi. Peki nasıl olacak da bunu doğru bir şekilde yapacağım? Bunu doğru bir şekilde yapmanın yöntemlerinden bir tanesi de Object Destructuring'i kullanmak. Yani ben bu şekilde yaparsam hatalı olacaktı. Şunlara hatalı diyelim. Hatta hatalı diyelim. Böyle kalsın. Onun dışında çok daha basit yöntem olan destructuring'i kullanabilirim. Nasıl kullanacağım? İçindekileri al, yeni bir tane yapının içerisine koy. Peki nasıl olacak bu? Let dedim. E, settings iki demiştik ve settings iki dedikten sonra settings deyince olmuyordu. Bunu süslü parantezin içerisine aldıktan sonra e, çıkart ve tekrar ekle diyebiliyorum. Çıkart ve tekrar ekle diyebiliyorum. Bunu dediğim zaman da dikkatli bakacak olursanız süslü parantezleri bu sefer sağa aldım. Dedim ki sen her birisini çıkart, her birisini çıkarttıktan sonra da settings ikiye tekrar ekle. Yani şeklini çıkart, boz. Ondan sonra pıt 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 tekrar bunu ekle. Peki ne oldu şimdi? console nokta log settings iki dedim. Hatta şöyle yapalım. Bu bilgileri de tekrar alayım. Ondan sonra bunları da açıklama satırından çıkartalım. Bu da doğrusu diyelim. Peki baktığımız zaman settings'in içerisinde lorem ipsum diye yazıyor kullanıcı ismi ama settings ikinin içerisinde değişen bilgi diye yazıyor. Hmm. Bu da çok güzel bir kullanım arkadaşlar. Destructuring ile birlikte biz kopyalama işlemi de yapabiliyoruz. Ee, bu kopyalama işlemini muhakkak ve muhakkak e, hatırlamaya çalışın. Yani bu Object Destructuring gerçekten çok kullanılıyor. Aynı şey, aynı yapı listeler için de kullanılabiliyor. Peki nelerimiz olsun? Hmm, let score bilgimiz olsun ve bu score bilgisi de yüz, iki yüz, üç yüz ve dört yüz olarak olsun içeride. Bunları tanımladıktan sonra e, veyahut da evet, score bir, score iki, score üç diye ben bunları almak istiyorum. Let dedim. E, dikkatli bakacak olursanız bu bilgileri eskiden süslü parantezle alıyorduk. Süslü parantezle almamızın sebebi ise bunun bir array, pardon, object <laughs> olmasından kaynaklanıyordu. Bu bir array olduğundan dolayı da artık süslü parantezler yerine köşeli parantezler kullanıyorum ve yeni bir isim vermem lazım. İlkini al, score bire koy. İkincisini al, score ikiye koy. Ondan sonra kalanın olsun. Ee, Kalanı ne olsun? Kalanı another score olsun. Bulamadım. Bulamadım. Other score mu olsun? Other score olsun. Peki other score olduktan sonra da bunu bir verelim. İlk önce hata da yaptık mı onu görelim. Other score tabii ki score'dan alacaksın dedik. Ve burada bakalım hata yaptık mı? Ki büyük bir ihtimalle şurada bir hatamız olması lazım. Umarım onu gösterir. Score bir dedim. Score iki ve other score dedim. Kaydettim. Kaydettikten sonra yüz, iki yüz, üç yüz dedi. E peki dört yüz nerede? Hmm, bir şeyleri hatalı yapmışım. Neyi hatalı yaptım sizce? Aslında ben yine bir destructuring yaptım burada. Evet, destructuring oldu ama sırasıyla gitti. Birincisini aldı, buraya koydu. İkincisini aldı, buraya koydu. Kalanlar, kalanlar demedim. Diğer dedim. E onu da buraya koydu. Kalanların tamamı demek istiyorsam nokta, nokta ve nokta koymam lazım. üç noktayla destructuring oldu. Peki dikkatli bakalım. yüz ve iki yüzü dışarı çıkarttım. İşin güzel yanı bu. Ondan sonra üç yüz ve dört yüz yine aynı şekilde yeni bir e, array'in içerisinde oldu. Bu sefer <laughs> array'i doğru yerde söyledim. Array'in içerisinde oldu. E, böylelikle arkadaşlar yine aynı yapıyı kullanabilirsiniz. Yani sadece iki tanesini almak istiyorsanız tamam, kalanını silin. Ama iki tanesini aldıktan sonra kalan bilgilerin tamamını yeni bir tane e, array'in içerisine eklemek istiyorsanız yeni bir tane array'in içerisine de yine destructuring yöntemiyle ekleyebilirsiniz. Peki e, bunun kopyasını nasıl alabiliriz? Let copy veyahut da score two dedik ve bunu nasıl yapıyorduk? Yine bu şekilde yaptığımız zaman, yani score eşitlediğimiz zaman olmayacaktı. Bunu da hatırlayalım. Onun yerine köşeli parantezler deyip ondan sonra nokta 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 koydum. Tabii ki let score iki demeyelim buna. Ee, copy of score dedik. Ve copy of score dedikten sonra da bu bilgileri kaydettik. Kaydedip console nokta log e, bu bilgiye bakalım neler olmuş. Yine yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz diye giriyoruz ama işin güzel tarafı şu arkadaşlar. Copy of score'a gelince biz içerisinden sıfırın içerisindeki bilgiyi mesela yüzmüş bir olarak değiştirdiğimiz zaman score'a bir gidip baktığımızda halen burada yüz olarak görüyoruz. Yani array'deki daha önceki yaptığımız bu kopyalama işleminde şurada hatalı ve doğrusu olan kısmı vardı dikkatli bakacak olursanız. Yine buradaki yapının aynısı ve aynısı şurada da kullanılıyor. Ee, array hmm, object Dedim ve diğer örneği de buraya koydum ki hatırlayın diye. Yani biz settings ikinin içerisindeki bilgileri object olduğu için burada süslü parantezleri almıştık. Burada da bir array'imiz var ve array'in içerisinde olduğu için de burada da köşeli parantezleri alıyoruz. Köşeli parantezler array, süslü parantezler bunun object olduğunu belirtiyor. Harika. Burada da e, destructuring'i gördük. Destructuring e, özellikle ECMAScript altı standartları ile birlikte çok fazla kullanılıyor ve her yerde karşınıza çıkacak. O yüzden destructuring'i muhakkak, muhakkak ve muhakkak deneyin. E, bu konuda kendinizi geliştirmeye çalışın arkadaşlar.